Merhaba, şimdi size Baboon Baby Oil'den bahsedeceğim. Besleyici bakım yağı. Bebekleri düşünerek tasarladık fakat tabii ki yetişkinlerin de kullanımına uygun bir masaj yağı diyebiliriz. Besleyici bakım yağı. İçeriğinde sürümü kolay, hafif, ince yağ, baz yağlar ve sadece tıbbi lavanta esansiyel yağı var, esansiyel yağ olarak. Dolayısıyla çocuklara da güvenle kullanabilirsiniz. Biz özellikle duş sonrası, akşam duşlarımız sonrası masaj esnasında kullanmayı tercih ediyoruz. Tıbbi lavantanın uykuya geçişi kolaylaştırma etkisiyle de kolayca uykuya dalıyoruz. Ben buluttan daha çok kullanıyorum, onu söyleyebilirim. O yüzden yetişkinlerin de severek kullanacağı bir masaj yağı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bildiğimiz bir yağ formunda. Az bir miktar ürün oldukça fazla bölgeyi nemlendirecek. Yayılımı çok kolay. Bıraktığı kadifemsi hissiyatla da bir dakika içinde çabucak emiliyor ve hızlıca giyinebilirsiniz duş sonrası. Beğeneceğinize eminiz. Baboon ve Baboon ürünleriyle ilgili daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorularınız varsa lütfen yorumlara yazınız. Görüşmek üzere.